Onlar savaşın unutulan, görünmeyen çocukları. Bosnalı Ayna Jusic de onlardan biri. Jusic, tecavüz sonrası dünyaya gelen çocuklardan. Onun için en ağır travma baba isminin sorulması. Savaşın unutulan çocukları bürokraside bu soruyla karşılaşmamak için bir inisiyatif başlattı.
Jer ja svaki put kad odem na šalter, kad kažem da nemam ime oca, mene se primora da ja iznesem maminu najtežu priču, jer ja njima moram objasniti tamo zašto ja to nemam, jer nije priču, jer ja njima moram objasniti tamo zašto ja to nemam, jer nije logično da to neko nema.
Her seferinde bir evrak doldurmam gerektiğinde görevli memura neden baba ismimi bilmediğimi anlatmaya, annemin en ağır hikayesini ortaya koymaya mecbur bırakılıyorum. Onlara neden babamın olmadığını anlatmakla kendi özelimi, annemin özelini zedeliyorum.
I onda ja narušavam direktno svoju privatnost, maminu privatnost.
Dernek üyeleri belediyelere başvurarak belgelerde yer alan baba adı sorusunun ebeveyn adı olarak değiştirilmesini talep etti. Şu ana kadar talepleri on iki belediye tarafından kabul edildi.
Izlazak pred društvo za nas nije bio samo aktivistički korak, mi smo se ogolili i pred porodicom i pred komšijama.
Toplum önüne çıkmak bizler için sadece bir aktivizm adımı değildi. Akrabalarımız, komşularımız önünde de hakikatimiz gün yüzüne çıktı.
Ja sam se ogolila pred svim se ogolili i pred porodicom i pred komšijama.
Babam öldü, bizi terk etti gibi hayatımda yüzlerce defa yalanlar söylediğim insanlar önünde kendimi çırılçıplak hissettim.
Ja sam se ogolila pred svi, svim ljudima koje sam u životu sto puta slagala da je tata umro.
Ama gerçeği anlatmaya devam etmeliyiz.
Bosna Savaşı'nda elli bine yakın tecavüz vakası yaşandığı tahmin ediliyor. iki bin on sekiz yılında yapılan bir araştırma, savaşta tecavüze uğrayan yüz Bosnalı kadından yirmisinin doğum yaptığını ortaya koydu.